Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Bugünkü videomuza hoş.
Hazırlık videomuzu gördünüz. Şimdi vloga geldiniz. Doğum günü vlog.
Evet, vlog çekiyoruz. Aa, biri parasını istiyor.
Böyle gidiyoruz. Diloş da burada.
Olamam olamam.
<laughs> Dilara da güzel olmuş.
Almam alalım.
Diloş tırnaklarını göstersene.
Çek. Bari biri gördüyse.
Dilara bana kalacak. Arkadaşlar yerden elli T L bulduk. Buna da köpeğe mama alacağız.
Al aşkım.
Eğer sahibi çıkmazsa şu an. Tırnakları çok güzel.
Sen hadi çıkarsa. Ay orada kedi besliyorlar.
Arkadaşlar parmağıma böyle yüzük taktım.
Sokak kedisi eve mi girmiş?
Nerede lan?
Ben ikinci katta.
Sarı kızım. Oy, ay kızım diyorum arkadaşlar, erkek. Sarı. Yok kız, sarı kızdı sanki. Sarı kız mısın sen? <laughs> Kız mıydı sarı? Evet kız. Ben niye erkek dedim bir an?
Bence. Aşk oldu. Aşk nasıl olmuş ya?
Ay, çok güzel olmuşsun.
Güzel olmuş muyum? Sarı güzel olmuş muyum?
Dilara arkadaşlar ben çok güzel olmuş. Tırnağını beğendim. Protez yaptırmış bugün. Protez oluyor değil mi?
Değiştirdim ben.
Protez oluyor değil mi?
Evet aşkım.
Jel mi yaptırıyorsun Dilara?
Gel yaptırdım.
Jel daha iyi çünkü.
Mama var şu.
Aldık.
Ben buraya gel.
<laughs> Otobüse bindik arkadaşlar. Çok güzel ışık vuruyor. Otobüse gidiyoruz maalesef.
Beni göster.
Aa, nasıl çıkıyorum? Böyle gidiyoruz. Gidiyoruz.
Domates göster.
Arkadaşlar biz otobüsten indik gidiyoruz. Böyle.
Buraya için buraya için fazla mı çıkmışız?
Diloş burada oraya bakıyor. Biz geldik arkadaşlar. Şu an şadırvanda oturuyoruz.
İlk önce bir kahve içeceğim.
Türk kahvesi böyle Dilara.
He? Havuzu göstersem için arkada küçük.
Şöyle. Akşam da gösteririz. Böyle yere geldik. Doğum günü. Kulağı böyle. Dilara'nın güzelliği peki arkadaşlar.
Aşkım güzel.
Evet. Çok güzel.
Biz yanlış olduğu için
Bu arada arkadaşlar bizimki takma tırnak demişim ama Dilara'nınki protez. Ellerimi Çok güzel olmuş bence.
böyle.
Ben çok beğendim.
Güzel Ben de. Nasıl ya?
Oturuyoruz. Diloş Türk kahvesi söyledi. Onu içeceğiz şimdi gelsin. Yani birlikte içeceğiz.
Ben çok
Arkadaşlar kahvelerimiz geldi. <laughs> Dilara double <laughs> büyük fincan. Büyük, bizim küçük. Bana bu yetiyor. Burçinki de böyle. Diloş afiyet olsun. Kahveni alabilirsin.
Böyle.
Millet diyecek ki bunlar kamerayla yaşıyor. Evet.
Ee, hiç sohbet edemiyoruz ya.
Değil mi?
Arkadaşlar biz bayağı bir sohbet ettik. Şimdi yemekleri söyledik.
Sipariş ettik.
Ee, üç tane İskender söyledik.
Ben sipariş Sipariş.
Ee, ortaya patates, iki kola, Dilara da şey içecek işte. Neydi?
Ice tea.
Twist de.
Ice tea değil mi? Aynı şey.
Twisty. Ben kolacıyım bu arada ve İskenderciyim.
Aslında aynı şey, evet.
Bizi tanıyan bilir zaten, ben kolayı çok seviyorum.
Keşke mum olsaydı. Ama yok arkadaşlar. Öyle değil ya.
Ben kola sevmiyorum. Sırf ikizler içiyor diye içiyorum.
Ne?
Ve arkadaşlar nasıl olmuşuz onu söylemeyi unutmayın.
Benim
Çok merak ediyorum <laughs> düşüncelerinizi.
Kadını çekiyorsunuz, beni çekmiyorsunuz.
Söylemeyi unutmayın. Keşke mikrofonu alsaydık ya.
öyle. Birazdan da burada resim çekeceğiz. TikTok çekeceğiz.
Hı hı.
Öyle.
Değil mi?
Arkadaşlar içeceklerimiz geldi böyle. <laughs> Dilara konuşuyor.
Pipet var mı acaba?
Canlı görüntü çok güzel.
Bunu da kaldıralım, bak ben bitirmedim.
Arkadaşlar <laughs> yemeğimi yedim bir tane. Baktım tadına dayanamadım. Kolam. Diloş da yemeye başladı bu şimdi. Şimdi biz yemek yerken sohbet edeceğimiz için arkadaşlar siz hızlandırmış şekilde izlemeye devam edin.
Herkes Dilara bak bana.
Hı?
Dilara. Çok güzel değil mi ya? Oldu güzel.
Kemerini yapmışsın. Biz e, hemen artık yemek yiyelim.
Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik.
Ben doğru kişi mi aldım?
Hesap ödendi. <laughs> Diloş burada. Aşkım. Kalkıyoruz ama resim çekilemedim çünkü çok kötü çıkıyor.
Evet, ışık ters çünkü.
Hmm, hayatımın anlamı bu kız.
Aşkım hadi gidelim.
Gidiyor. Ama resim nerede çekileceğiz? Dilara nereye gidiyorsun?
Ha, çekecek misiniz?
Evet buralarda.
Burada bir yerde çekilelim.
Ver bakayım onu.
Şu an çıktık arkadaşlar. Biz gezeceğiz. Yani şu bir tane arayı. Bakalım orada bir şeyler bulabilecek miyiz?
Karşıya geçiyorum abi. Bu millet Allah bilir bana ne diyor. Niye arkada bırakıyorsun?
Aa, bunu çantaya koy.
Arkadaşlar resim çekildik ve çok karanlık. Ekran çok çok çekiyor. Ayarlarını şu an yürüyoruz. Niye böyle çekiyor?
Ha.
Bence karanlık diye. Zifiri karanlık ama zifiri. Sipsiyah olmuşuz. Bir ojemin rengi çok belli.
Şu tarafta barajın orası var ya. D S N'nin.
Arkadaşlar biz sabahtan beri yürüyoruz. Resim çekilmek için.
Bayağı.
Anlık da olsa çekiliyoruz. Her yerdeyiz. Yol boyu. <laughs> Çekiliyoruz.
Yeter ki güzel fotoğraf hazırlanmışız o kadar fotoğraf çekelim.
Geçen gün fotoğrafımız ne oldu? Öyle. Yürüyoruz. Mavi. Arkadaşlar ceketimi belime bağladım. Sıcak hava bence.
Ben alasım yok. Burada yürümek bile çok iyi hissettiriyor.
Loş.
Bence. Her kısmın insanın yaptığı bir şey vardır.
Gidiyoruz.
Bak sitede gratis'e girmek.
Evet, Vass'a gideceğiz. Bu elbisem burada çok güzel parlıyor. Vass'dayız. Arkadaşlar biz bakıyoruz öylesine bir şey alacağımızdan değil ama bakıyoruz, alır mıyız bilmiyoruz. Alırsak alırız, almazsak almalıyız. Öyle. Arkadaşlar Vass'tan çıktık, Gratis'e geldik. Ay çok tatlı arkadaşlar, kediye bakın.
Aa, köpek kedi yatıyor, çok tatlı.
Arkadaşlar Gratis'e baktık çıktık. Size çekmedim çünkü biz öylesine dolaşıyoruz, bakıyoruz.
Ya istediğim bir şey yok ya. Çok üzüldüm. Bir, bir şey bulamıyorum ya.
Saç sosisi <laughs> çok hoşuma gitti.
Gerçekten bulamıyorum.
Rengi pembeydi. Dilara işe yaramıyor dedi.
Evet kayıyor çünkü. Hiçbir şey yaramıyor. Bir de sizin saçınızı hiç tutmaz o.
Evet. Gidiyoruz. Geziyoruz. Burçin beni bekleyin de siz beni <laughs> arkada bırakıyorsunuz. Nasıl bir insansınız?
Ne aşkım ne?
Arkada kalıyorum ben hep. Dur geçsin. Gerçekten. Kendimi çekiyorum.
Ay ay gel gel.
Yani çarpılmadan bir geçsek iyi olacak. Gerçekten ben de video çekiyorum.
Dilara gel. Laps diye girdi iki tane haber verir yani.
Abo bu ne? Yerde bir şey var. Takılmayın. Gelmiyor, geçin.
Kolay gelsin. Allah'ım lütfen istediğim şey burada olsun.
Arkadaşlar giydiğim elbiseden çok memnunum ama sadece elbise yani alt kısmı çok yukarıya çıkıyor yürüdükçe.
Evet.
Yani o beni biraz zorladı.
Kıskanıyor. Ya piercing açık. Aa, benim piercing burası.
Ben bu derdim.
Ya John.
Hadi lan. Hadi lan derdiriyoruz. Yürü.
Ben derdiremem.
Asla.
Dilara ilk sen deniyorsun.
Haydi Dilara. <laughs> Görelim seni. Ben yapamam herhalde.
Dilara'nın acısa da bize söylemez ki. Oğlum ara çok iyi.
Aa Dilara burada resim çekilebiliriz.
Benim ayağım. Şurada bak, şura şura.
Evet işte. Ben de orada deldirdim ama daha
Hayır demiyor.
Ben tövbe. Arkadaşlar Dilara kulak deldirmek istedim ama cidden John çok istiyordum.
George ben ne istiyorum?
O videoları izledikten sonra ay burasına bak Dilara, şuraya bak.
Hiç bana ortak olmadılar. Hiç bana.
<laughs>
Bana bak bana. Hiç bana ortak olmadınız.
Labubu da var.
Ya ben korkuyorum ya.
Hiç bana ortak olmadınız.
Arkadaşlar cidden deldirmeye korkuyorum. Deldirenler varsa söyleyin yani acısı nasıl sürüyor. Şu maske de iyiymiş Burçin bu bak. Dur göstereceğim. Bak Dilara. Aa çok iyi. Burçin.
Işığı da vardır onun.
Yok. Bu şekilde. Ama maske güzelmiş aslında ama Cadılar Bayramı geçti ki. Gerçekten.
Evet. Aklımızda bulunsun.
Küçükken vardı bizim. Yapıştırıyorsun, çok güzel.
Fırlatıyorduk.
Aa bak iki.
Uçuk kulak bile var Diloş.
Yara, parmak yara şeyi.
Baktık arkadaşlar, biz baktık. Çok güzel şeyler var ama gerçekten biraz ama bence pahalı değil mi?
Ha.
Böyle girince bir korkutucu geldi bana.
Birazcık evet.
Aklıma şey geldi.
Binaya bak.
Evet, korkutucu geldi.
Nasıl güzel dedik bak arkadaşlar, cidden güzel ama her yerde olan fiyatın fazlasını satıyorlar. Biraz.
Kız nefesi. Bakın dur.
Bunu arkaya alsana ikiz.
Tamam. Tamam. Evet şu an güzel çünkü. Eve gidiyoruz. Arkadaşlar pastamızı üflerken dik bir şekilde video çektiğimiz için siz öyle izleyeceksiniz.
Yok burada da üfleyin. Ne olmuş ki?
Arkadaşlar küpem
Kaldırdı.
Kaldırdım ne?
uyumsuz.
Hayır kaldırmadık.
Üstümüzü değiştirdik.
Hayır.
Aşkım kalsın, hiç uğraşma ya.
Kalsın.
Yok burada da üfleyin.
Dilara hiç üşenmeden sen.
Biz bu gidişte arkadaşlar pastayı kesemeyeceğiz.
Normalde çok üşengeç bir insanım. Evet bir tane olsun. Olsun ne olmuş.
Ee, Dilara için bir tane daha üfleyelim. Kaç kez üfledik, bayağı üfledik.
Evet. Allah'ım her şeyden önce sağlık, akıl sağlığı, beden sağlığı istiyorum.
Beden sağlığı, huzur istiyorum, mutluluk.
Huzur, az para
Amin.
İnşallah cümlemize.
bu şekilde.
<laughs>
Hmm.
Çok da istemiyorum.
Bazen böyle yapacaktım ama.
Az istiyorum. Hasta değiliz ki ama. İngilizce. Neyse pastayı keselim artık.
Pasta eriyor yalnız ha.
Bu arada arkadaşlar tırnağım hiç çıkmadı doğum günü şansına.
Da durmuyor. Bu nasıl durduracağım? Aha düştü. Onu durdursana. Ya şundan dolayı durmuyor ha.
Böyle aşkım.
Hayır, o şeyden dolayı.
Ertesi günden merhaba. Ama arkası...
Aslında az önce de çektik. Karanlık gözüküyor ama nasıl gözüküyor bilmiyorum.
Ama normalde böyle olmaması lazım. Yani Burçin'le bizim telefonumuza bir şey olmuş.
Bu arada biz az önce kapanışı yapmıştık arkadaşlar ama videoyu kayıt almamışız yani. Boş boş konuşuyoruz. Sabahtan beri ona gülüyoruz. Dün de çektik. Dün de ses almamış nedense.
Mikrofon yoktu yani.
Yani bizim videomuz buraya kadar. Umarım eğlenmişsinizdir izlerken de. Bu şekilde yani.
yirmi üç yaşımızın ilk günü.
Yaşımız ilk günü bugün dokuz Kasım. Sizleri seviyoruz. Yani bu kadar.
Hoşçakalın. Başka videolarda görüşmek üzere.